Herkese selam. Devam edelim. elli sekizinci kelimemiz come up with, üretmek. Fikir, çözüm vesaire gibi şeyleri üretmek. Exception, istisna. Distribution, dağıtım, dağılım. Tremendous, muazzam, çok büyük. Subtly, algılanması zor bir şekilde. Reject, reddetmek, refuse. Shift, vardiya değiştirmek. Accurately, doğru bir şekilde. Utilization, kullanım. Vulnerable to, savunmasız, hassas. Enhance, geliştirmek. Evidence, kanıt. Completely, tamamen. Discriminate, ayrımcılık yapmak. Cope with, ile baş etmek, başa çıkmak. Rest on, e dayalı olmak. Prospects, umutlar. Immense, huge, çok büyük, devasa. Promote, teşvik etmek. Ensure, güvence vermek, temin etmek. Carry out, gerçekleştirmek, perform. Expenditure, harcama, gider. Observable, gözlemlenebilir. Significantly, önemli ölçüde. Confront, karşı karşıya gelmek. Rely on, güvenmek. End up with, sonunda ile karşılaşmak. Worthwhile, değerli. Impressively, etkileyici bir şekilde. Fluctuate, dalgalanmak. Turn over, ters çevirmek. Show off, gösteriş yapmak. Cope with, ile başa çıkmak. Cut off, kesip atmak. Deterioration, kötüleşme. Massive, çok büyük. Relatively, nispeten. Convey, iletmek, aktarmak. Depend on, e bağlı olmak. Take up, almak, kaplamak, başlamak. Necessitate, gerektirmek. Eager, istekli, hevesli. Precisely, tam olarak. Stimulate, harekete geçirmek, uyarmak. Look down on, küçümsemek. Account for, oluşturmak, açıklamak. Access, erişim. Come down with, hastalıktan yatağa düşmek. Disruption, bozulma. Turn down, reject, reddetmek. yüz sekiz. Extensively, kapsamlı bir şekilde. Thoroughly, tamamen. Notably, özellikle. Especially. Display, göstermek, show. Arguably, güya, iddiaya göre. Considerably, önemli ölçüde, bir hayli. Put up with, katlanmak. Tolerate. Herkese iyi çalışmalar.